Selamlar. Çok hızlı bir kararla şu an vlog başlattık. Ee, çok karışık bir gün yaşadık. İlk önce selam ver.
Merhabalar. Benim adım Masum.
Bu ses tonu.
yirmi yedi yaşındayım. Evliyim.
Dikkat et. Neyse. Çok karışık bir gün yaşadık. Ee, sabah altıda uyumuşuz biz bu arada. Ben dört sanıyordum. Buse de saçmalama dedi.
Ben ben dörtte uyudum.
altıda uyuduk biz dedi.
Ben dörtte uyudum zaten, siz de altıda.
Ha, biz, biz, ben e, zaman kavramım yok benim.
Çok güzel uyudum ama.
Çünkü. Neyse sabah altıda uyuyup e, sekiz buçukta kalkıp misafirlerim vardı benim. Kuzenlerim. Arkadaşımda kaldık biz. Sonra gittik onların yanına. Onları aldık. Havaalanına bıraktık. Geldik falan filan derken bu saate kadar, şu an saat kaç?
Şu saat doğru.
Öyle mi?
beş.
beşi beş geçiyor. beşe on geçiyor pardon. Ee, şu an saat akşamüstü beşi on geçiyor. Ve bu saate kadar hiç durmadım. Ee, yemek yaptım vesaire. Şimdi eve dönünce göreceksiniz onları. Arkadaşlarım gelecek. Yemek yiyeceğiz birlikte. Şu an sahil evlerine gidiyoruz. İzmir sahil evleri. Ee, çok güzel bir böyle ortam hazırlayacağız. Güneşi batıracağız. Sonra eve gidip güzel bir yemek yiyeceğiz. Normal böyle alelacele hani pilavını çorbasını hızlıca ana yemeğini yaptığım bir yemek.
En güzel kısmı da bence en güzel kısmı da yemek yemek.
Öyle mi? Bu kısım da çok güzel ama.
<laughs> Tabii canım.
Güneşin doğuşu batışı.
Güneşin doğuşu batışı
Bakın nasıl zehir verdim.
nasıl yaşanırsa yaşa. Konuşamam.
<laughs>
Ben aşksız.
Öyle. Görüşürüz orada o zaman. Soframızı bir kuralım şöyle. Bu arada biz böyle yazlıklara giydik. Alttan başladık yaza. Üstümüz kış ama olsun. Altımız yaz. Bir yerden başlamak lazım. Neyse çenem açıldı ha. Gene. Seviyorum ya arabada böyle sohbet muhabbet.
İyi, çok kalabalık durmuyor ama
Şimdi size şu yolun güzelliğini bir çekeyim.
bu kadar bir güzel bir yol dedikten sonra yolun yolun delik deşik olmuş olması.
Evet. Evet ya, yolun böyle bozması. Kazmışlar buraları hep. Bu arada yani bu şey Allah aşkına şu siz de sokağınızı bir yollarını yaptırın artık. Şu arabanın tozuna bak ya. Bir gün kaldık sadece sizde.
Evet.
Daha yeni yıkatmıştık arabamızı ya.
Araba şey çöl fırtınasından çıkmış. Bak bir tanesi dolu.
Gerçekten.
Sağ tarafta balık tutuyorlar.
Şimdi şu soldan da Buse'ler gelecek. Onlarla karşılaştığımız an duracağız.
Böyle bir anlaşma mı yok?
Evet. Böyle konuştuk. Geldiler sonunda.
Enişte park edemiyor mu yoksa?
Gel gel gel, daha var, gel gel.
Nazıma bak.
Gel gel gel. Tamam topla.
Evet arkadaşlar, biz şimdi çıktık, eve gidiyoruz, toparlandık. Hava çok hafif bir serin olmaya başladı ve biz kaçtık. Şimdi eve gidiyoruz, evde görüşürüz. Ben vlogu unutup direkt sofrayı hazırladım ve yemeğe başladık. Saçımın dağınıklığı.
Kendini
bin liraya falan mal oluyordu. Şimdi üç yüz elli
Oha. Çokmuş lan, o kadar bilmiyordum ben. Pahalıymış.
üç yüz elliyi bulur.
üç yüz elli çok birader.
Güneş enerjisi şey mi? Sıcak su falan veren şey mi?
Yok, elektrik üretiyorsun.
Hem elektrik, sıcak su da sağlar ya, tamam mı?
Ha.
<laughs> Alper alış.
Yakışıyor mu?
Ee, üşümüyoruz değil mi gençler?
Hayır, çok güzel.
Hayır. Damla sakızlı kahvemiz geldi ve ısınıyoruz.
Dolap, çikolata buzlukta mıydı? Dişim kırıldı. Niye yiyemiyorum ben şu an bunu?
Aa, koparamamış.
Bilmiyorum da ben de şey yapamadım.
Hmm, kopardım.
Kırarken zorlandım. Neyse. Dedikodu varmış, kapatıyorum.
Oo, çok iyi olmuş.
Güzel mi?
Evet, mis gibi.
Ben beğenmedim.
Hmm.
Hayır, çok güzel.
Damla sakızlı güzel değil. Kahve güzel de.
Nereden aldınız?
Kahve dünyası.
Evet, kahve güzel.
Ben bayağı beğendim.
Arkadaşımın videosu da sponsor oldu.
Kahve Dünyası arkadaşıma sponsor oldu. O gün de böyle göz atmıştım.
Evet. Hiçbir şey unutma ama.
Kahve dünyası tam tamam.
Kahve Dünyası e, damla sakızlı kahveler için aşağıya link bırakıyoruz. Video.
Selamlar, yeni bir videodan herkese merhabalar. Ee, aslında dünden başlattım videoyu ben. Akşam e, kalburabastı yaptım çok hızlı bir şekilde. Bugün misafirim var. Onu dün akşamdan yaptım. Bugün de şöyle hemen gösteriyorum mutfağın halini. Alışverişten geldim. Şurada da bir poşetim var. Ee, onları yerleştireceğiz birlikte. Çok hızlı bir şekilde yumurtalarım ve şuradaki enginarlarıma bakın. Neyse, onları yerleştireceğim çok hızlı bir şekilde. Sonra da hemen ikramlıklara girişeceğim. Birkaç çeşit bir şey yapacağız. Onu zaten göreceksiniz hep birlikte. O zaman vakit kaybetmeden başlıyorum. Kaşar peynir almıştım. Şöyle kestim. Parça parça. Şimdi bunları buzdolabı poşetine koyup buzlu, buzlukta saklayacağım. E, çünkü biz çok fazla tüketemiyoruz ve bozuluyor. Ama bulunsun diye de ben böyle hep e, büyük kalıp alıyorum. Sürekli almaktansa böyle bir sefer alıp şöyle buzdolabı poşetine, buzdolabına atıyorum direkt. Parça parça kesip çok da rahat oluyor. Şöyle. Böyle bayramda yaptığım börekler vardı ya, hani üçgen börekler. Bunun çok büyük buzlukta. Bunun içerisine şunları koyup buzluğa koyacağım. Nasıl olsa birkaç saat sonra bunları erimeye çıkartacağım. Şimdilik böyle kalabilirler. Kuskus salatası yapacağız. Şöyle içecekler aldım. Şunları Mazlum deodorant almış. Zeytinimiz var çok az. Size sebzeleri şimdilik bu şekilde e, dolaba koyuyorum. Zaten kullanacağım bunların çoğunu. Sonrasında da düzenleyip koyarız. Çünkü bugün brokolimiz var. Bugün misafirim geleceği için bunları yapmaya açıkçası fırsatım hiç yok. Direkt böyle sebzelikte birazcık yerleştireceğim bunları. Oradaki şeylerim var, dolap içi düzenleyicilerim var. Onların içine boşaltacağım direkt. Geleceğim sonra. Hemen kahvemi şunun içine boşaltayım. Bunlar da böyle elimin altından kalksın. Şu karpuzu hemen kesip kaldıracağım dolaba. Şöyle artık her yerde böyle yarım yarım karpuzlar satılıyor. İçin. Bu karpuzu meyveye ikram edeceğim için ortaya koyacağım. O yüzden böyle kesiyorum. Bir tane videomda beyaz çikolatalı bir kek yapmıştım. Hatırlar mısınız bilmiyorum. Ee, normal bir kek kalıbıyla yaptım. Bugün A yüz bir'de şunu gördüm. Döküm bir tava bu. Zaten biliyorsunuzdur bu modelleri. Ee, bundan aldım. Hani öyle soslu bir kek yapacağım zaman en azından şekli böyle oluyor keki. Sosunu şuraya dökerim. Kestiğim zaman böyle içine akar. Daha güzel olur diye bunu aldım. Çok güzel. yüz seksen lira mıydı neydi? Fiyatı da çok uygun. Ve bakın çok kaliteli yani bu dökme. Çok güzel. Hoşuma gitti. Şu neymiş içinde bir kutusunun. Hmm, iki yıl garantisi varmış. Karpuz da okey. Dolapta buna bir yer bulmam lazım şimdi. Alışverişleri açmaya devam. Un aldım. Şöyle biraz kaju aldım. Mısır aldım. Ve e, turşu aldım. E, bu kuskus salatası için. Bir de poğaça yapacağım. Şöyle bir lor aldım. Muz aldım. Meyve olarak. Muzlarım var ama biraz kararmış. Misafire şöyle yeni muzlardan çıkartırım. Kararmışları da yarın yulaf falan yaparız. Eriğim var. Bunu içine koyacağım. Şöyle. Sonra cam bir fanusun içine koyup ortaya koyarım. Bir de avokado aldım. Şunu da muzların yanına koyabilirim. Orada olgunlaşmasını bekleyeceğiz. Bunların hepsi çöp. Ne çaldın dolaptan? Kuskus salatasına geçiyorum.
Karpuzları çok güzel dilimlemişsin.
Hii, Mazlum, erik yiyorsun sandım.
Büyük karpuz pahalı diye mi?
Yok, karpuz pahalı değil mi? Ya erikler yıkanmadı.
Daha güzel. Doğal, organik.
Kuskus salatası için şöyle iki bardak şalgam ve bir bardak suyu kaynatacağım şimdi.
Proteinli bir şeyler yok mu?
Şöyle dereotu, maydanoz ve biraz turşudan ilave ediyorum. Bunları ben daha önce hazırlamıştım. Mısır. Bol olsun mısırı. Az tuz atacağım. Şöyle birazcık bol atabilirim. Şurada şöyle zeytinyağım var. Bunu gezdireceğim. Şöyle bolca zeytinyağı. Ve bir tam limonun suyunu sıkıyorum. Evet, böyle oldu. Ee, bir tık daha yeşillik ister bence. Ben o yüzden birazcık daha maydanoz ve dereotu ekleyeceğim üstüne ve bunu artık kenara kaldırıyorum. Ben duş aldım, böyle giyindim. Şimdi her şey hazır. Çok kısa hemen göstereceğim size. Burada meyve ve çerez vereceğim için şöyle hafif böyle çerezler hazırladım. Poğaçalarım var. Şöyle salatam var burada. Ee, kalburabastım var burada. Limonlu cheesecake yapmış kuzenim gelirken onu getireceği için e, bu tatlıyı tek yaptım tatlı olarak ve dondurma koyacağım üstüne. Ee, sonra mutfağa geldik. Burada böyle böreklerim pişiyor. Patatesli. Burada otlular var. Buzluktan çıkarttım. Otlular, otluları yapacağım. Şöyle çay servisim hazır. Çayımı demledim. Her şeyim hazır. Okey. Meyveler de burada ee, hazır. Muz ekleyeceğim bunlara e, sofraya götürürken. Öyle. Umarım bir şey unutmamışımdır. Şu an e, hazırım ben de. Bir saçımı kurutup hemen sonra her şeyim okey. Almanya'dan kuzenim gelmiştir arkadaşlar. Şuna bakın.
Şöyle bir şey getirdi. Denedik bunu bu arada. Cam silerken böyle böyle bir ses çıkıyor. Buna da sıkıyorsunuz, köpürtüyorsunuz. Değişik, bunu zaten gösteririm illaki kullanırken. Öyle gitti misafirlerim. Şimdi evi toparlıyorum. Saat bire geliyor. bire on var. Çok güzel geçti. Ben şimdi en son böyle çerez ve meyve yemiştik. Bunları toparlıyorum. Sonra yatacağız. Şimdilik görüşürüz. Öpüyorum.